Merhabalar. Bir önceki videomuzda Tiens ürünlerinin sertifikalarından bahsedeceğimi söylemiştim. Tiens ürünlerini tavsiye ettiğim kişilerin sorgulayıcı soruları karşısında mutlu oluyorum, biliyor musunuz? Ve onlara diyorum ki şüpheci davrandığınız için sizi suçlamıyorum. Aksine takdir ediyorum. Şimdi size bazı sertifikalardan ve 3 önemli faktörden bahsedeceğim. Eğer bir gıda takviyesi kaliteli ise kalite, saflık ve etki onaylı olmalı. Ürünlerimizin üretildiği tesisler Food and Drug onaylıdır. Ürünler yukarıdaki 3 önemli özelliği taşıyabilmek için, kalite, saflık ve etki onayını taşıyabilmek için öncelikle çok değerli sertifikalara sahip olmalı. Birinci sertifika GMP sertifikası, iyi üretim uygulamaları demek, biliyor musunuz? Besin takviyelerinin üretim, paketleme, etiketleme ve stokta bekletme sırasında içine yabancı madde karışmadığını sağlayan, karışmadığını onaylayan bir belgedir. Kısacası sadece etikette yazanların ürünlerin içinde olduğuna, tüm bu aşamalarda besin takviyesinin kalitesinden hiçbir ödün verilmediğine, kaybetmediğine, etkilenmediği anlamına gelmektedir. Fakat Tiens ürünleri için GMP iyidir ama Tiens'in standartları için yeterli değildir. Herhangi bir gıda takviyesini aldığınızda bu sertifikaların pek çoğunun olduğundan emin olmalısınız. Tabii ki etiketlerimizin üzerinde hepsini koymak için yeterli yer yok. O yüzden bazen hepsini paketlerin üzerinde göremeyebilirsiniz. Peki yeterli değil. Tiens yeterli görmemiş. Bir de HACCP belgesini almış. Sertifikalarımızı başka bir boyuta taşıyor bu. Bitmiş bir ürünün ham madde üretiminden satın alma ve taşınmasına kadar, üretiminin her aşamasında dağıtımına kadar ürünün kalite analizinden geçtiğini gösterir bir belgedir. Yani biyokimyasal ve fiziksel tehlike analizinden geçtiğinden emin olursunuz HACCP belgesi varsa. Besinlerin içerisindeki maddelerden ötürü veya besinler için uygulanan işlenme, üretim, paketleme, stokta bekletme gibi aşamalardan ötürü ortaya çıkan tehlikeleri analiz eder. Başka bir deyişle siz ve aileniz ve tavsiye ettiğiniz herkes gönül rahatlığıyla başını yastığa koyabilir. Çünkü ürünlerimiz en kaliteli belgelere sahiptir. Tiens'te kalın, sağlıcakla kalın, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.